Mehdi için iki alamet vardır ki Ramazan'da iki defa tutulma olacaktır.
Güneş ve ay tutulmaları dünya tarihi boyunca defalarca yaşanmış son derece olağan fiziksel olaylardır. Ancak bu rivayetlerde belirtilen şekilde bir tutulmanın olması pek rastlanan bir durum değildir. İşte bu pek rastlanmayan durum yakın tarihte gerçekleşti. Hem de üst üste 2 yıl. 1981 yılında yani Hicri 1401'de Ramazan ayının 15. günü ay, 29. günü de güneş tutuldu. 1982 yılında ise yani Hicri 1402'de Ramazan ayının 14. günü ay, 28. günü de güneş tutuldu. Bu olayların Hz. Mehdi'nin diğer çıkış alametleriyle aynı dönemde meydana gelmesi ve Hicri 14. yüzyıl başlarında arka arkaya 2 yılda mucizevi bir tarzda tekrarlanması, rivayetlerin işaretinin bu olaylar olabileceğini kuvvetlendirmektedir.